Merhaba, ismim Naciye Durmaz. Muğla Beşen Migros mağazasında çalışıyorum. 15 yıllık çalışanım. Yaklaşık 13 yıldan beri de sendikalıyım. Ve 13 yıldan beri sendika temsilciliği görevini üstleniyorum. Bir ön yargımız vardı birçok toplum kesiminde olduğu gibi. Ama o süreçle baktık hani evet bunun bize bir takım getirileri olacak. Ama ister istemez o toplumdaki ön yargıyı bir kıramadık. Acaba olsak nasıl olacak? Ya da bizim için bir faydası olacak mı? Ne kadar yararlanabileceğiz? Bunun kaygılarını yaşıyorduk. Ama sonrasında biz o kırılmayı yaşadık. Hayır dedik, bir yerden başlamamız gerekiyormuş. O korku algısını artık kıralım. Evet, üyeliğimi yaptım. Hatta son üyelik yapanlardanım ben. Sonrasında temsilci oldum. Süreci biraz daha yakından izledim. Sonra biraz zorluk yaşadık. Üyelere ulaşma vesaire gibi konularda. Toplantılar oldu. Sanıyorum ki hani biz tekiz herhalde. Sadece aynı sorunları biz yaşıyoruz. Halbuki değilmişiz. İşin içine girdikten sonra diğer arkadaşlarımın yaşadığı sorunların da aslında benimkine benzer olduğunu gördüm. Benim iş arkadaşlarıma benzer sorunlar olduğunu gördüm. Ve tek başıma çok da başarılı olmadığımı ama 2 kişi, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 50 ve 100 kişi hatta daha fazla sayılara katlandığımız zaman evet ortada bir sorun var. Bu sorun çözülebilir algısını artık beynimde oturtmaya başlamıştım ben.
Merhabalar, ben Safiye Akın. 46 yaşındayım. 28 senedir bu şirkette Migros'ta çalışmaktayım. 2006'dan beri sendikada görev alıyoruz. Yani iş yeri olarak sendikalı olduk. Ben 12-13 yıldır sendika temsilcisiyim. İlk zamanlar tabii ki biz Tansaş kökenli olduğumuz için bize de daha önceleri sendikanın olumsuz olduğunu, kesinlikle kayıt olmamamız, daha bununla ilgili bir sürü arkadaşımız işten çıkartılmıştı. Ön yargımız vardı. Sürekli böyle acabalar, tekrar bizde bu bir oyun mu, bizi işten çıkarmak için yapılan bir komplo mu diye düşündük. Bizim sürecimiz topluca iş yerine gelip hepimiz aynı anda temsilci olduk. İlk bir zamanlar ayaklandık. Hayır, biz kesinlikle olmuyoruz. Hani bu nereden çıktı? Daha sonra bununla ilgili bize bazı konularda bilgi verildikten sonra kendi isteğimizle gidip sendikaya kaydımızı yaptırdık ve sendikalı olduk.
Tez-Koop işi.
Evet, TESKOP'a kaydımızı yaptırdık.
Az önce iş yeri temsilcileri eğitimine katıldınız.
Evet.
Eğitime dair değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Şöyle biz zaman zaman evet birlik beraberliğimiz vesairemiz var ama galiba iş yeri ortamlarında bunu biraz unutabiliyoruz gibi. İşin içine girdiğimizde o biraz kenarda kalıyor sanki. Ulaşamıyoruz ya da nasıl söyleyeyim, Biraz erteliyoruz sanki. Bilgilerimizi bazen unutuyormuşuz gibi geliyor. Burada biraz daha, aa evet diyorsun. Ben buradaydım, benim yerim burasıydı. Ben arkadaşlarıma örnek olması gereken kişiydim. Ve benim izlemem gereken yollar aslında şu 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 yollarmış deyip biraz daha bakış açımı geliştirdiğimi düşünüyorum açıkçası.
Tabii yine de bilinçli değiliz. İşveren bir şey söylediği zaman nerede nasıl davranacağımızı, nasıl bir yol izleyeceğimizi bilemiyoruz. Ben ne zaman sendika eğitimlerine katıldıktan sonra hem bir kadın olarak hem bir anne olarak bir işçi olarak sesimi yükseltmem gerektiğini daha iyi anladım. Eksiklerimi tamamladım. Yani konuşarak çok şeyi, ses çıkararak çok şeyleri elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Yani kadınlar özellikle bir araya geldiği zaman kadınlar ve anneler olarak yapamayacağımız hiçbir şey yok diye düşündüğümüz için 13 yıldır bu sendikanın temsilcisi olarak devam ediyorum. Allah nasip ederse tekrar gidebildiği yere kadar. Aynı zamanda Ankara'daki yönetim kurulundayım da. O yüzden çok mutluyum sendikanın içinde olduğum için. Öncelikle bir kadın olarak zaten toplumda yerimiz çok yani azınlıktayız. Şu şekilde azınlıktayız. Sürekli bastırılma. Bir kadınsın, geri sürekli ikinci plandayız kadınlar olarak. Ama bir sendika eğitimine katıldıktan sonra, bu eğitimleri aldıktan sonra, sendikalı olduktan sonra erkeğin benim arkamdan durması gerektiğini, benim onun arkasında değil, onun benim arkamda durması gerektiğini daha fazla idrak etmeye başladım. Bunu evimin içinde de yapmaya başladım. Yani eşim dahi haksızsa haksızdır. Bu bana eğitimi getirdiği bir şey. Çocuğum içinde ben evimin içindeki demokrasiyi sağlayamıyorsam ben iş yerimdeki şeye demokrasiyi sağlayamam. Ondan dolayı ilk aile çekirdeğimde başladım. Ondan sonra çevremde, sonra arkadaş ortamımda, sonra iş yerimde başladım.
Ekonomik mücadele çok önemli bizim hayatımızı daha refah içinde sürdürebilmemiz için. Sendikalar da bu konuda, yani Tez-Koop-İş bu konuda çok ciddi çabalar harcıyor. Ama hayatın farklı bir veçeleri var. Başka sorunlarla karşı karşıya oluyor. Özellikle kadınlar. Örneğin bir tür istismar, taciz ve benzeri ya da iş yerinde mobbing dediğimiz yıldırmaya dönük, emekçileri yıldırmaya, sindirmeye dönük politikalar olabiliyor. Sendikalar da artık yavaş yavaş toplu iş sözleşmelerinde bu konuları gündemlere almaya başladılar. Örneğin Tez-Koop-İş şiddete sıfır tolerans politika belgesini yayınladı 2 yıl önce ve şimdi bu belgeyi hayata geçirecek çalışmalarımız sürüyor. Siz bu konuda ne demek istersiniz?
Açıkçası kadınların son derece artık zulüm denecek boyutlarda şiddete uğradığı ortamlarda, hatta ülkemizde diyeyim daha doğrusu.
Bir sendikanın, ben bir kadın olarak en basitinden temsilcinin 100 temsilci varsa 50 tanesinin kadın olması benim için muazzam bir şey. Muazzam bir şey. O kadar değerli ki ben seni önemsiyorum, sen benim hayatımda varsın ve ben seni dinlemek zorundayım. Ben seninle bir bütünüm deme üslubudur aslında bu bana göre. Ve biz aslında erkeklerden daha az yetenekli olduğumuz için değil, onlara öncü olduğumuz için belki de birçok yerde ikinci sınıf muamelesi görmeye çalışıyoruz. Öyle idrak ettiriyorlar daha doğrusu bize. Ama ben sendikamda bunu hissetmedim. Çünkü temsil yeteneğim daha fazla. Temsil gücüm diğer sendikalara nazaran daha fazla olduğunu görüyorum. 5 kişi arası ya 50 kişinin arasında 5 tane kadın yok bizde. 50 kişinin arasında nereden baksanız 20 tane kadın vardır. Ha, keşke daha da fazla olsa ki inşallah olur. Temennimiz bu yöndedir. Mobbingler vesaireler maalesef bunlar yaşanıyor.
Şimdi ben kendi çevremde yerel market çok var. BİM olsun, A101 olsun, Şok olsun, Kotonlar olsun. Ben gittiğim arkadaş ortamlarım her market grubunda arkadaşlarımız var. Gittiğimde kendi haklarımdan söz ediyorum. Aldığım haklarımı, bana verilen değeri, aldığımız eğitimleri fırsat buldukça toplumda onlarla bir araya geldiğim zaman bilgilerimi onlarla paylaşıyorum. Yani arkadaş diyor ki ben 16 saat çalıştım. Böyle bir sistem yok. Sen 16 saat çalışmak zorunda değilsin. Ben bu kadar ücret, bana bu kadar ücret veriyorlar. Senin 16 saat hakkı bu değil zaten. Sen iki insanın yaptığı işi yapıyorsun. O zaman bir insana normalde asgari ücret 17 binse senin o zaman 35 bin lira alman lazım ki sen bu işi yapabilesin. Yani bunlara sendikayı altyapılarını oluşturarak ileride hadi bu iş yerlerine girelim dediği zaman en azından bir altyapıları olsun ki onların ne demek istediğimizi, nasıl yaptığımızı, bir de haklarımızı göstererek, yeri geldiğinde bodrolarımızı göstererek, hani bodro belki yasak olabilir ama aldığımız ücret bu kadar, çalışma saatlerimiz bu kadar, fazla mesaimiz bir şekilde kimse tarafından yenilmiyor, haklarımız bu, ondan sonra yol paramız bu, ücretlerimiz bu, sosyal haklarımız bu diyerekten eğitimlerimizi o şekilde o arkadaşlara aktarmaya çalışıyoruz.
Sendikasız çalışılan ortamlarla sendikalı çalışılan ortamların farkını gördüm ben açıkçası bu yıl içerisinde, bu 15 yıllık süreç içerisinde. Sendikalı çalışanların bir takım haklarını isterken bu benim hakkım, Bunu bana vermek durumundasınız deyip daha dik durduğunu, sendikasız çalışanların ise biz Harranlıyız, kusura bakmayın. Biz 15 saatte çalışırız. Parmağımızı basar da çalışırız. 11 saat geçer, 15 saat çalışırız. Arkadaşım hastadır, ben onun yerine açılış kapanış yaparım dediği zamanları çok gördüm, duydum, hala da duyuyorum. Dolayısıyla örgütlü bir yerde gücünün farkındasın ama örgütsüz bir yerde güçsüzlüğünü ısrarla sana vurguluyor. Sen azınlıksın, senin hakkın bu kadar, benim verdiğim kadarla yetinmek zorundasın deniliyor. Sendikalı bir yerdeyse sen zaten hakkını biliyorsun. Bu benim hakkım ve sen bunu gasp edemezsin deyip farkına varıyorsun. Ve bir defa karşındaki kişi, kişiler ve kurumlar senin farkında olduğun haklarını görüp ben biraz daha dikkat edeyim, ben bunun hakkını yemeyeyim deyip geri adım atıyor. Dergiyi takip ediyorum. Hatta bir iki söyleşisine de katılmıştım açıkçası birkaç sene öncesinde. İnşallah artarak devam etsin istiyorum açıkçası. Daha fazla kitlelere ulaşmak istiyorum. Kadının sesi, ezilenin sesi aslında bir yerde. Çünkü kadın mutluysa çocuk mutlu, erkek mutlu, aile mutlu, toplum mutludur.
Kadın Dergisi'nin projesi ilk çıktığında biz Muğla Şubesi olarak hepimiz bir araya gelmiştik. Hatta Muğla Şubesi olarak bayanlar hepimiz o ilk dergide fotoğraflarımız yer almıştı. Onunla ilgili bilgi vermişler. Çok mutlu olduk. Özellikle kadınlara yönelik bir derginin olması bizi mutlu etti. Ha, yeri geldiğinde inceleyebiliyoruz ama bizde okuma alışkanlığı olmadığı için maalesef hep kitapların arasında kalıyor bilgi. Yani bu bilgiyi daha fazla nasıl su üstüne çıkabiliriz ya da insanlara ne şekilde duyurabiliriz gibi bir proje olabilir ama nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Bir araya gelip de <laughs> bunu çözmemiz lazım. Çünkü dergiyi oraya koyduğun zaman resmine bakıp hiç içini açıp da incelemeyen bir sürü arkadaşım var. Hani özellikle götürüyorum, önüne koyuyorum. Bakın bu kadınlara yönelik, ha tamam, iki sayfa karıştırıp kenara bırakılan arkadaşlar oluyor. Yani bunu daha fazla yaygınlaştırmamız lazım. Bu da ancak okumayla olabilir. Bilmiyorum artık nasıl işin içine çıkılır da onu da bilmiyorum.